Arkadaşlar güzel günler diliyorum. Ege Perla Alışveriş Merkezi'ndeyim. Hemen birinci kattayım. Ama genelde iş merkezleri falan var arkadaşlar. Öyle mağaza gibi henüz görmedim. Aşağı iniyorum şimdi. Ama merdiven çalışmıyor. O zaman tekrar çalışan bir merdiven bulalım. Bunlar herhalde kasa arkadaşlar. Kiralık kasa gibi. Belki de kargo alım yeridir. Bayağı büyük bir bina. Tam adliyenin yanında arkadaşlar. Aşağıda mağazalar var. Yukarıda iş yerleri var. Bakın arkadaşlar. Ama çok kenarda bir yer. Burada işi olmayan böyle bir yer olduğunu bilmez. Benim de işim vardı. Benim de her yerde işim oluyor arkadaşlar. Aşağıda oturma yerleri falan var. Bu şekilde düzenlemeler yapmışlar. Şimdi şuradan aşağı ineyim arkadaşlar. Zemine ineyim. Oradan da metroya kadar yürümem gerekiyor arkadaşlar. Otobüs beklersem vakit kaybolacak. Her zaman otobüs denk gelmiyor. Çok otobüs var. Ama ben beklediğim zaman hiç otobüs gelmiyor. Marks Spencer varmış hemen içeride. İpek Yolu var arkadaşlar. Sakin bir alışveriş merkezine gelmek istiyorsanız burayı tercih edebilirsiniz. Mağazalar, mesela kıyafetler çok hoş.
Bir de her yerde bulamayacağınız ürünleri böyle kenarda köşedeki mağazalarda rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Karşıda Penti var. Buraları boş arkadaşlar. Karşıda Penti. Tur şirketleri falan var arkadaşlar. İnşaat şirketleri var. Klinik Atlantis'miş. O taraflar boş arkadaşlar. Böyle tekrar Penti. Hemen bir kuyumcu var arkadaşlar. Yves Rocher var. M S London. Marks Spencer. Dediğim gibi büyük alışveriş merkezlerindeki bulamayacağınız ürünleri buralarda bulabilirsiniz. Starbucks. Ege Perla. Çıkıyorum arkadaşlar Ege Perla'dan.
Arkadaşlar e, burası Bayraklı'ya doğru gidiyor. Semt olarak. Ondan sonra Karşıyaka'ya gidiyor. Ben Çamdibi'ne doğru gidiyorum. Metroya bineceğim arkadaşlar. Hemen Ege Perla'nın yanında da adliye var arkadaşlar. Arkada kaldı. Şu üst geçitler otoban arkadaşlar. Bornova'ya, Ankara'ya giden otoban. Eskiden benzini hep buradan alırdım arkadaşlar. Burada çalışıyordum. Hala kalmış Total. Totallerin bir kısmı isim değiştirdi. O yüzden şaşırdım. Yukarıya çıkan da bir üst geçit varmış. İlk defa görüyorum. Ben sola doğru döndüm arkadaşlar.
İlk yapılan gökdelenler bunlardı ama uzun yıllar sürdü. Hemen sol tarafımda Yeni Asır falan vardı. Arkadaşlar burada hemen biraz ileride solda Yeni Asır gazetesi vardı. Daha sonra Sabah falan da herhalde girdi ona. Hepsi beraberdi. Şimdi onlar da yok. Belki içeride vardır, bilmiyorum da. Bu binalar Bayraklı ya ilk yapılan. Bakın şu boş kalmış. Ben burada çalışırken iki bin on üçte bu bina başlamıştı yapımı. Hemen buradan adliyeye geçiyorduk arkadaşlar. Kapatmışlar artık. İş merkezleri olunca, bu gökdelenler olunca kapatmışlar. Bakın içeride olan markalar arkadaşlar. Mistral İzmir'miş. Burası Ankara Caddesi arkadaşlar. Bornova'ya gidiyor.
Bu üst geçitler arkadaşlar ben İzmir'de çalışmadan önce yapılıyordu. Sene bin dokuz yüz doksan üç doksan dört o yıllarda falan. Buradan karşıya geçeceğim arkadaşlar. Ne biçim geliyor görüyorsunuz değil mi? Bu nasıl bir giriştir ya? Kırmızı ışık arkadaşlar, buradan karşıya geçmek çok zordur. O yüzden yeşil beklemek durumundayım. Çok yoğun bir trafik var burada. Hem üst geçit hem alt geçit, alt geçit olunca ışığı da kaybetmeyelim bu arada. Bazen farkında olmam, sağa sola doğru videoyu çevirirken ışığa bakmayabilirim.
İşte kurduğumuz şeyi yapıyoruz. Soğanı kaçırdık ama.
Arkadaşlar hala bekliyorum. Ha, yeşil yeni yandı. Epey bir bekledim. beş altı dakika falan. En sonunda gençler bastılar düğmeye. Ondan sonra yandı. Ay, sadece yayalar geçtiği için buradan bir türlü yeşil yanmıyor. Ben de o basma şeylerine basmasını sevmiyorum. Herkes bastığı için hemen karşıya geçelim. Karşıda üçüncü sanayi sitesi var arkadaşlar. Gidiş yönüme göre sol taraf Çamdibi'ne bağlı arkadaşlar. Sağ tarafta Çınarlı Mersinli. Şu anda saat on iki buçuk civarı arkadaşlar. Tabii eskisi gibi güneş yakmıyor. Bir de yeni bir bilgi öğrendim. Güneş gözlüğü kullanmak o kadar da sağlıklı değilmiş. Gözlerin güçlenmesi için güneş enerjisine ihtiyacı varmış arkadaşlar. Güneş ışınlarından gözlerimizi koruyoruz. Bu sefer gözlerin görme yetisi zayıflıyormuş. Bunu da yeni öğrendim. Yani öğrendim derken takip ettiğim, YouTube'da takip ettiğim doktorlardan birisi söyledi arkadaşlar. Ama güneş bayağı yakıyor. Hani tabii yaz güneş gibi değil. Bir de D vitaminini zaten ben hep Tam böyle güneşin en etkili olduğu on iki ile üç arasında sokaklarda oluyorum. Evden geç çıkmasını sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden işim varsa sabahleyin yollara düşüyorum. Aynı bugün olduğu gibi sabah onda dışarıya çıktım. D vitamini alabilmek için gündüz on iki ile bir arasında dışarıda olmanız gerekiyormuş. Ama ben o kadar güneşte dolaşıyorum. Yine de D vitaminim öyle yüksek sınırlarda değil, ortalarda bir yerlerde. Hemen sağ tarafta Batı Anadolu Tıp Merkezi var. Burası neymiş? Burası yeni açılmış herhalde arkadaşlar. Daha önceden yoktu çünkü burada böyle bir şey. Arkadaşlar hemen burada bir Batı Anadolu Sağlık Eğitim Merkezi var. Havacılık, daha önceden okul yoktu, hatırlamıyorum. Biraz ileride İzmir Adliyesi'nin binaları var. İzmir Adliyesi dört beş yerde arkadaşlar. Birim birim ayrılmış. Şu görünen cam bina İzmir Adliyesi'nin bölge idare mahkemeleri var. İstinaf mahkemesi var. İcra da galiba burada, tam bilmiyorum.
Ne güzel çiçekler. Bu yol bizim iş yerine gidiyordu arkadaşlar. on üç.
Öyle o deniyor ya, başka iş görüşmelerinde var.
iki bin on üçte ayrıldım buradan.
Adam da şunu
Arkadaşlar iki bin on dörtte benim tayinimi Narlıdere'ye yaptılar. Narlıdere Belediyesi'ne. iki bin on beşte de Sağlık İl Müdürlüğü'ne geçtim. O zamanlar halk sağlığıydı. Arkadaşlar çalışmaya başladığımdan beri önce köy hizmetleri kapandı. Sonra özel idareye geçtik. Özel idare kapandı. Sonra Narlıdere Belediyesi'ne geçtim. Narlıdere Belediyesi'nden sonra da ben ziraat mühendisi ve şube müdürüydüm o zamanlar. Sonra Halk Sağlığı İl Müdürlüğü'ne geçtim. Bu sefer Halk Sağlığı İl Müdürlüğü kapandı. İl Sağlık oldu. Şimdilik İl Sağlık duruyor. Daha çok yerde çalıştım da. Mesela Ege Tarımsal Araştırma'da bir sene çalıştım. Urfa'da bir sene Toprak ve Tarım Reformu'nda çalıştım.
Stadyum metroya geldim arkadaşlar. Şu bina da çok eski bir bina. Ben bildim bileli var bu bina.
Kesinlikle
Yani
Çıkmasın öyle.
on beşli yirmili yaşlarda, belki daha da eskidir. elli altmış senelik.
İş yapar.
Belki benden bile yaşı büyüktür bu binanın.
Soruyor ya.
Karşıya geçiyorum arkadaşlar. Stadyum metronun oradayım. Arkadaşlar videomu seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Gerçi belki
Her şey gönlünüzce olsun. Sevgi dolu, huzur dolu güzel günler diliyorum.